Viu Vizi Baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi şahane. Vurumi bu, Vurumi be. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Blumbum her şeyi düşürüyor. Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar Wheelzy ailesi.
Bizi ailesi.
Bu Wheelzy anne. Enfes pastalar yapar. Bu kim? Bu da Dede Kepçe. Bunlar cupcake. Hey, orada kim gülüyor? Gidip bakalım. Ah, Burumi ile Vurumi komik bir çizgi film izliyor.
Hamburger lütfen. Bir hamburger. Sağ olun. Salata lütfen. Bir salata. Sağ olun. Elma suyu lütfen. Bir elma suyu. Sağ ol. Dondurma lütfen. Bir dondurma. Çok sağ ol. Bir bardak su lütfen. Su gönder. Aa! <laughs>
Ah, Burumi ile Vurumi çizgi filmde gördüklerini taklit ediyor. Hamburger Vurumi'nin yüzüne geldi. Patates kızartması.
Eyvah! Burumi ne yaptın?
Ay.
He? Ne yapıyorsunuz küçük afacanlar?
Dede çizgi filmdeki restoranı oynuyoruz.
Evet.
Hı? Hmm. Burası restoran mı? Sen müşterisin. Sen de garsonsun.
Aha.
Yiyeceklerle böyle oynanmaz. Hadi gelin.
Oh.
En iyi garson kimmiş görelim.
Rop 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 rop. Hı? Hı? Hı?
Rop rop rop
Hı?
Hey.
rop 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 rop
<laughs>
Hı?
rop.
Hı?
Hop.
Ay hop.
Ay hop.
<laughs>
He.
Ay rop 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 rop.
Rap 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 rap.
<laughs>
Ha? Ha.
He.
Kırmızı maviye karşı.
Dinleyin garsonlar, meyve bulmalısınız.
Ha?
Alın bakalım. Heh.
Kırmızı meyveler benim.
He.
Maviler de benim.
Kırmızı meyve.
Mavi meyve.
Kırmızı meyve.
Mavi meyve kazanacak. <laughs> Ay. Oh. Ha. Hı. Meyve buldum. Ha? Ha? Ha?
Ama armut sarı.
Ha? Hı.
Be.
Of sen. Vurumi kırmızı meyve arıyor. Bu oyunu kazanmayı çok istiyor. Turuncu meyve var. Sarı meyve var. Ama kırmızı meyve yok.
Hey Pulumi, ahududunu bana ver.
Hey hey hey. Plumi, ablan senden ahududu istedi. Ama ağzındakini tükürüp vermemeliydin.
Al.
Of, hiç mavi meyve yok.
<laughs> Mavi mi?
Hı? Oh.
Buyur.
Oh. Burum burum yaşasın.
<laughs> Çocuklar eve gidip sizi yıkayalım. Anneniz de evde restorancılık oynuyor. Hadi. <laughs>
Mavi.
Kırmızı. Çok severim.
<laughs> Ah çocuklarım, cupcake'lerime bayılırım. Vizi Baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane.
Vrumi.
Bu, Vrumi, B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor. Dede kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi ailesi.
Bizi ailesi.
Bu Brumi oyun oynuyor ve büyük bir inşaat ustasıymış gibi yapıyor.
Onu kaldır. Onu yere bırak. Hı hı.
Hızlı çalış, yapılacak çok iş var.
Ha! Ben de yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ah.
Hı. Bina hiç iyi değil ve hiç düz olmamış. Ha. Ah, onu yıkmamız lazım.
Ha?
Ha? Yıkım ekskavatörünü çağıralım. Brumi ekskavatörü yıkıcıya dönüştürmek için kepçesinin yerine kocaman bir gülle takmalı.
Hmm. Ah. Oh.
Brumi bloklardan şato yapıyor.
Oh. Ha. Prensesim, sihirli unicorn bugün şatonuzu ziyarete gelecek.
Bu kule güvenli değil.
Ha?
Yıkım ekskavatörü çalışmıyor.
Aa, hayır.
<laughs>
Neden her şeyi bozuyorsun?
Bu kule kötü.
Hayır değil, ben yaptım.
Yapan bendim.
Ben. Aa! Kumandayı bana ver.
Bu benim kumandam. Benim.
Aa!
Oo.
Aa!
O. Oy.
Ha? Neler oluyor? Aa! Ah. Hı?
Vay!
Burada ne olmuş? Vay! Yıkıcı iş başında. Brumi baloncukları ekskavatörüyle patlatıyor. Brumi, burada ne oldu? Yıkım ekskavatörü şantiyede çalışıyor. Hı?
Şatomu bozdu.
Hı? Hı?
Burumi patlat. Anne, biraz daha köpük lütfen.
Ah. Anne! Köpük! Biliyorsunuz, dedeniz bahçede Pulumi'yi yıkıyor. Küçük kardeşiniz sabun köpüklerini sizle paylaşır.
Ha?
Gidelim.
Bip bip.
<laughs> Nani nani bip bip nani nani bip bip nani nani bip.
Nani nani bip bip, nani nani bip bip, nani nani bip.
He, e, he, o. Bu sabun köpüğü.
Vay! Pulumi'yi görüyor musun?
Dede.
Hı?
Hey.
Hop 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 hop. Çok tuhaf.
Annem Pulumi burada dedi.
Hı?
<laughs> Evet, burada.
Hı. Oh.
Cup cup. Pulumi.
Oo.
Ay kış.
<laughs> Oh. Baksana. Tren oldum. Çuf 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 çuf. Ho. O. Ho. Ay. Cup cup. Cup cup.
Cup, cup.
<laughs>
Oy.
<laughs> Dede kepçe oldun. <laughs>
Dede değilim ki. Ben bir hayaletim. Be.
Ha? Ay imdat! Ay imdat!
He?
Oy.
He? He? He?
Oh.
He?
Ha?
Hmm?
Oh.
He? Artık sen de bir hayaletsin. <laughs>
B. B. A. B.
Ay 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 ay. <laughs> Ay ay ay.
B.
Oh. <laughs> Ay ay.
Dede kepçe. Çocuklar ellerini yıkadı mı?
B.
Aa.
Ha?
Oo.
Hayır. Evet, sadece durulamamız lazım.
Çocuklar öğle yemeği.
Ha? Yemek istemiyoruz anne.
Aç değiliz.
Ay.
Ay.
O, B.
He? He?
Pulumi bir hayalet.
<laughs> Hayalet. Tekrar Pulumi olma zamanı. Annene git. Mutfakta gözleri olan hayaletler var. Sen onları iyi bir kapanla yakalayıp saklamalısın. <laughs>
Oh.
Anne Wheelzy öğle yemeği için hayalet krepler yaptı.
Vay be. Oh. Be. <laughs> Be.
Ham ham ham.
Çocuklar yemekle oynamayın lütfen.
Al işte.
Hadi hayalet avcıları, kapanları açalım.
Ha? Aa.
<laughs> Onları çabucak yemeliyiz. <laughs> Hapulumi birinci.
Oo.
Vizi baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi şahane.
Vrumi.
Bu, Vrumi, B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor.
Dede kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi ailesi.
Wheelzy ailesi.
Ha ha. Ha.
Wheezy Baba çocuklara hediyeler getirdi.
Ha?
Oo! Vurumi bak, hediyelerimiz var.
Ha?
Teşekkürler baba.
Ben de alabilir miyim?
<laughs> Tabii ki. Hepinize birer bavul alalım.
Plumi, oyuncaklarını kendi bavuluna koyabilirsin.
Topa bak.
Ve biberonun. Vurumi oyuncaklarını çantasına koyuyor.
Ben seyahate çıkacağım.
Evet, ben de.
Hadi.
Kanepeye.
Ve mutfağa.
Dışarıda seyahat etmeye ne dersiniz? Vurumi kardeşinin bavulunu dışarı çıkarmış.
Kum havuzuna oyuncak getirmiş. Ha? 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 O? O? A? Ha? O? A? Ha? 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 Peri şatosu yaptım. Plumbum. Hayır.
Vurumi'nin bavulu çatladı.
Onu tamir edebilirim.
Vurumi kardeşinin bavulunu dışarı çıkarıp kırdığı için çok üzüldü.
Ay.
Oh.
Çatlak kısma bant yapıştırmak işe yaramadı.
Oh, Burumi'ye yeni bavul almam lazım.
Vurumi mağazaya geldi.
Ha, ho. <laughs> Ho? Ha. Ho. Ho. Ha? Oh, bir tane buldum. <laughs>
Ah hayır Vurumi, bu satılık değil. O çoktan satın alınmış.
Hı? Bu çok kötü. Hı. Hı. Ah. Maalesef Burumi, sana yeni bir bavul alamadım ben.
Sorun değil Vurumi, seni affettim.
Ha? Ha? <laughs>
<laughs> Aferin Burumi. Doğru olanı yaptın.
Vay. Ha?
<laughs> Bakın Burumi bize neler getirmiş. <laughs>
Bant, çıkartma ve boya almış.
<laughs>
Artık Burumi'nin bavulu rengarenk ve çok güzel. Çatlak kısmı görünmüyor.
Şimdi en güzel bavul kimin?
Benim.
Ben de öyle istiyorum.